Şekillenmeye başladı değil mi? Ders ders. Yani bugün soru kampının gerçekten soru kampı olduğunu hissettiniz değil mi? Çok şey öğrendiniz mi? Kafanızda böyle bir şeyler oturmaya başladı değil mi arkadaşlar? İçim rahat etsin mi? Faydalı oluyor mu? Büyük annesinin evinde kalan Fulya. Şıklara bir bakalım. Canlandırmacılık. Arkadaşlar bir müddet sonra ne oluyor? Bak şıklar ne kadar tanıdık gelmeye başlıyor. Şurada dönüşümsel düşünmeye bir bakalım. Ne demek dönüşümsel düşünme? İleri geri doğru düşünme. Aklınızda öyle kalsın. Zamanı ileri ve geri dönüştürmek. İleri ve geri dönüştürüyor zamanı. on yıl öncesine gitmek, yirmi yıl sonrasına gitmek gibi. Tümden gelimi herkes bilir. Neydi tümden gelim? Genelden özele, bütünden parçaya. Peki, büyük annesinin evinde kalan Fulya, sabah izlediği bir çizgi film akşam tekrar gösterildiğinde yine aynı ilgiyle izler. Keşke bu çizgi film bizim televizyonumuzda da olsaydı der. Fulya saçmalama. Fulya ne yapıyor? Yanlış akıl yürütüyor mu? Sadece büyük annesinin televizyonda gösterildi. Arkadaşlar size basit bir şey söyleyeceğim. Bir paragrafta, bir soruda yanlış akıl yürütme varsa, yanlış akıl yürütme varsa, sizi güldürüyorsa, böyle bodoslama, bilmem ne varsa buna ne işaretleyeceksiniz? Özelden özele, düz mantık, yanlış akıl yürütme. Okey? Peki, peki sebebi ne? Neden özelden özel akıl yürütür çocuk sizce? Sebebi ne? yedi yaşına kadar çocukların salak olmasının sebebi odaklanma. Yani odaktan uzaklaşamam.